OSİRİS ve İsis evliler ama Osiris'in e, kardeşi Set Osiris'i öldürüyor. Taht kavgası, kraliyet sorunları dünyanın her döneminde olduğu gibi ve onun cesedini parçalara ayırıyor. Yani mitolojik olarak ve bunu e, eşi İsis öğreniyor, çok üzülüyor. Kimi işte on üç parça, kimi on dört parça, kimi daha fazla sayıda e, olduğunu söyleyenler de var. Bütün parçaları tekrar birleştiriyor ama cinsel organını bulamıyor maalesef. Yani üreme sembolizmi burada önemli. Fakat burada ne oluyor? Tot Osiris'in bedeninden muhtemelen onun spermin D N A'sını alarak karısı Isis'i yeniden hamile bırakıyor. OSİRİS öldü ama genleri ölmedi. D N A'sı ölmedi. Yapay döllenme de olsa aslında ortaya çıkan çocuk ismi Horus. İşte bu Horus gizli bir şekilde büyütülüyor ve artık krallık çağı geldiği zaman ortaya çıkıyor ve amcası Set'e meydan okuyor.